Bir SNB mermi bulma ihtimalimiz nedir? Arkamda herhalde. Dur. Bir aşağıya bakalım. Boss var mı? Oo. Ne var bunda tek? Geçiniz. Gene oynaması da çok keyifli. Ama skill'lerin olmaması işi acayip zorlaştırıyor. Aslında Scav oynadığın zaman para kaybetmiyorsun. Yani para, daha fazla para yapıyorsun. Ama Scav oynadığın için bu sefer PMC karakterinin skill'i gelişmiyor. Hiçbir şey gelişmiyor. Ne endurance, ne strength, ne vitality. Hiçbir şey gelişmiyor. O yüzden çok büyük bir ihtimalle şey yapacağım. Oyun çıktığında. Önce devamlı şey oynayacağım. PMC.
Aa, yapma. Ya çabuk. Sus sus. Bra. <laughs> Bra. Bunu yapalım da. Bra. <laughs> Oha. Oha, herkese vurmuş bu adam ya. Bra. <laughs> Bra. <laughs> Kurbağa gibi. Onun çantayı almak, açmak lazım. Dur bakalım ne yapacağız. Acaba bir Alt F4 atıp yeniden girsek ne olur? <laughs> Download vardır. <laughs> Bence de vardır.
Evet, takamıyoruz mu? Tüh be. Bir dakika dur bakalım. Tüh. Bir çıkıp da yeniden geri gelelim. O onu şey yapacak değil mi? Lootlayacak. <laughs> What?
<laughs> Bu ne abi? Allah aşkına bu ne ya? Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir bug? Gözünüzü seveyim ya. Çıldıracağım ya. Bir de eleman ne yapmış Allah'ım yarabbim. Tak şunları ya. Ne kadar yanlış bir şey yapmış herif. Ay. Bir de şey falan getirseler de çok güzel olacaktı. Aslında Propital var. Propital basabiliriz. Niye Propital basmıyoruz ki?
Ya baksanıza bildiğiniz full olduk ya. Bizim adama bakar mısınız arkadaşlar? Adam koşamıyor.
CP Fence değil, yok yok. Hole in the Mountains. Aa. Hole in the Fence. CP Fence değil. <laughs> Vallahi inanılmaz. Yalnız stamina'yı içiyor. Bildiğin resmen sömürüyor. Bakar mısınız? 60, 68 kiloyuz neredeyse. Adam patates. Oraya çantalı gidemezsin mi? Nasıl yani? Yok Aykut. Duvarda çatlak var. Duvardaki çatlak scav çıkışı. Oradan çıkabiliyorsun. Adamımızın skill'leri böyle olduğu için adam fıtı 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 böyle koşuyor. Zaten stamina'yı içiyor, bakar mısınız? Stamina'nın gidişine bakın. Server hall yok. Öbür taraf CP fence orası da. Oraya da gidilmez abi. Yok. Zaten üzerimizde loot var. Oraya gitmememiz lazım. Bizim loot'u çıkarmak amacımız. Oradan orası da ters yön. CP fence'in hemen önü orası. Orası çok yanlış bir seçim olur. Çünkü herkesin önünden geçeceğiz. Bizim varmamız gereken yer tam şu sağ tarafta delik. O delikten, kırıktan çıkacağız. Delik değil de kırık. Duvardaki kırık çıkışın tam ismi. Arka taraftan heating pipe olsaydı güzel olurdu ama.
<laughs> Adam yalnız bildiğiniz var ya. Sürüngen oldu. Kertenkele. Gayet sate. Her zaman değil. Şu binadan çatısına çıkarlarsa yok ederler seni. Bak göstereyim. Ben hep vuruyorum buradan <laughs> scav'leri çıkarken. Gösteririm size. Bak. Şu binanın çatısına çıkıyorsun, tamam mı? Bunun çatısından burayı kesiyorsun. <laughs> Çok öldürdüm öyle. Çok sakat ya. Çok sakat. 10 numara 5 yıldız. Karma olmaz inşallah. Amin. Güzeldi. Yalnız o baştaki adam var ya. O baştaki adam. Nasıl bir küfür etti biliyor musunuz? Öf. Çınladı kulaklarım. Bunlar fazla landmark izliyorlar, ben size söyleyeyim. <laughs> Silahların hepsinde voodoo var abi. Adam M4'e de voodoo takmış. SR25'e de voodoo takmış. Adam bildiğiniz landmarkçı. Şunları çıkaralım. Hiç yapacağım şeyler değil ha. Vallahi. Allah biliyor yani. Şunu çıkar koy şuraya. Kankam çok da uğraşmış ya. Çıkarmak için de çok uğraşıyordu biliyor musun? Yani tek derdi şu loot'u çıkarmak. Artık nasıl vurduysa, kimden aldıysa. Bunu da çok uğraşmış yapan kişi. Bunu da çok uğraşmış. Ne yapayım ama dostum. Mermiler yanlış ama. Mermileri yanlış koymuş çocuk. M62 falan. Aa. Şu da güzel oldu.
Bu güzel. Ya Scav'de her zaman para çıkıyor arkadaşlar. Scav'de gerçekten her zaman para çıkıyor. Her zaman. İstisnasız yani. Yani tabii ki ölüyorsunuz da hep para abi. Hep yani canlı çıktığında direkt para. Hiçbir şey sana ait değil. Çok güzel bir şey yani. Ve bana soracak olursanız bu adam lootlamış onu. Bu adam vurmuş daha doğrusu şeyi. O gördüğümüz adamlara. Şunu şuraya koyalım. Bir de 855 A1 falan almışlar. Neyi sattık biz ya? Abi neyi sattık Allah aşkına, ne gitti gene ya? Ne gitti Allah'ım yarabbim. Ha pardon pardon, doğru doğru, özür dilerim. Doğru. Dedim bir an yanlış bir şey sattık. 2000 rubleye dayanmış ya şey. Çok pahalı ya. Acayip pahalı. Bizim zırhlar falan satılmış. Ben size diyeyim. Yavaş yavaş 200 milyona geliyoruz. Güzel.